Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan yeni bir videoyla yine sizlerle beraber. Muhteşem ikili, muhteşem kadro, muhteşem oyuncuların bir arada olduğu Emanet dizisinin en güzel bölümlerinin en güzel sahnelerini ve en güzel bölümün en güzel kamera arkası paylaşımlarını, sette olan görüntülerini ve oyuncularımızın özel hayatlarında paylaştıkları özel görüntüleri bir araya getirip sizler için yepyeni videolar hazırlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları izleyip kanalımıza destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel, en güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.